Şimdi benim damak zevkime uyduğu için çok güzel olmuş bana göre.
Afiyet olsun.
Güzel olmuş.
Afiyet olsun.
Afiyet olsun.
Yok, güzel
Afiyet olsun.
Pilav, salata.
olmuş yani. Pilav da güzel, salatası da.
Evet, afiyet olsun.
Evet. Afiyet. Buyurun Sevim Hanım.
Teşekkür ederim. Çok sağ ol.
Et çok pişmiş. Yani pişmemiş değil. Et çok piştiğinden belki size kuru gelmiştir.
Çok pişen et nasıl kuruyor yani?
Yani daha kesilebiliyor. Kesilmiyor diyorlar ya.
Dağılmış ya ondan.
Ha kesilebiliyor evet yani.
Kesilebiliyor yani. Pişmiş.
Evet.
Pişmiş.
Çok kuru ve sert olsa kesemezsiniz.
Zuhal Hanım ben yani lafınızı
Ben etini...
Lime lime
böldüm.
Yok işte
dağılıyor et.
Ben kızarttım onu.
dağılıyor. Pişmiş.
Ondan sonra düdüklüye koydum.
Biliyorum biliyorum, tencerelerini
Kesiliyor.
Evet, hepsini
getirmiştin kendi.
Belki de kesiliyor.
getirdim.
Ben demedim.
Bak.
Hayır, lezzet aldınız mı Sevim Hanım?
Ben lezzet aldım.
Hayır siz nasıl hiç bu kadar hani kimyon diyor, sayıyor diyor,
Bir aldım.
Evet, hepsini taze
hiçbirinin lezzetini nasıl aldınız?
Yok.
tane kimyon koydum.
Tane karabiber bir daha.
Karabiber koydum, pardon, soğan koydum. Ev salçam var, domatesi kendim yaptım, ondan koydum. Kekiğimi, baharatımı, her şeyimi koydum. Sarımsağıma kadar koydum. Hani lezzetli bilmiyorum. Hani sizin tercihiniz.
Yok, et güzel, tadı madı güzel.
Yorum yapma.
Ben sadece beşamel sosunu sevmediğim için bana biraz ağır geldi.
Hı, siz sevmediniz. Anladım.
Evet.
O yüzden pilavın da güzel. Salatan birazcık çok
Pilav da güzel.
Afiyet.
Pilav biraz hafif daha yağlı olsa daha güzel olur.
limonluydu ama güzel.
Afiyet olsun.
Limonu kaçmış biraz.
Afiyet olsun.
Yok, yağlı.
Afiyet olsun.
Ki yağ çok dökmüyorum, şöyle dökmüyorum. Hani ölmesin diye.
Ölmez.
Hani yavaş, az bir yani yenecek kadar salatam da iyidir yani Zuhal Hanım,
Bulgur pilavı kızım tereyağını kaldırır. Ne kadar çok olsa güzel olur.
Ben beğendim.
bilmiyorum.
Yok,
Salatayı mı diyor, neyi?
Evet
güzel oldu.
Ana yemek tabağını çok beğendim.
yani.
Çok güzel. Etin de gayet güzel pişmiş.
Yani.
Pilavın da çok güzel. Salatanı bitirdim zaten neredeyse.
Teşekkür ederim, çok sağ
Afiyet
O
olun.
olsun.
elma dokunuşu çok güzel olmuş.
Pide, evet pideyi de mesela
Güzel olmuş, güzel. Eline sağlık.
afiyet olsun.
Güzel. Hayır bu etten nasıl hiçbir lezzet alamadınız anlamam. Gayet şimdi yapmış yani.
Ya işte konuşmak istemiyorum Zuhal Hanım. Konuşmak istemiyorum.
Etimi bir tane kayınvalide bahane buldu. Ama o bir kayınvalideler sağ olsunlar ağızlarının tadını biliyorlarmış. Lezzetli dediler.
Yani dersiniz ki çok pişmiş, az pişmiş. Ona bir şey diyemem ama
Yok.
Mesela tadına bile bakmadan ucundan alıyor.
Yok, güzel pişmiş.
Bak et
Lezzet vermiş yani.
Evet. Yo ben yedim.
dağılmış, ucundan almışsın. O da öyle hiç.
Ben yedim.
Nerede tabağa gitti bile.
Ha, tabak etmedi.
Yedim yedim.
Canı sağ olsun.
Ben yedim yani. Ben et
Oynuyor, oynuyor. Gününe oynuyor.
mi oynuyor?
Oynasınlar bakalım.
Biz mi oynuyoruz? Daha günümüz mü kalmış?
Ya günümüz yüksek alanlar oynuyor yavrum.
Oynanacak.
yüksek alanlara diyor.
Yüksek alanları diyorum. Seni, beni demiyorum. Biz daha, ben bugün yarışıyorum, sen yarışmanı savdın.
Eline sağlık ya.
Gününe oynayan oynuyor. Ha ben şimdi 4 verdim, günüme mi oynadım, 7 verdim, günüme mi oynadım?
Şimdi ben bu oynama ne yani, ayıp değil mi
Ama ben de oynamadım. Ben de 7, 6, 5
Yok
bu oynama
verdim.
yani.
lafı?
Gününe oynadım diyorlar ya.
Oynama lafı ne olmuş?
Bu oynama oynama deyip duruyorlar. Bu ne demek?
İşte söylüyorlar, ben ne bileyim. Ben de söylüyorum aynısını. Gününe ben sana 7 verdim diye
He.
Karşılama oynayacağız.
günüme oynuyormuşum. Ben de dedim Hacer Hanım, Hacer Hanım sen de gününe oynuyorsun, yüksek puanları
He.
Ben mi
aldın.
Peki ilk günde niye
Ha böyle
yüksek aldım?
vermedi?
birbirimize işte tenis topu gibi
Zuhal Hanım benim yüksek
Saniye Hanım.
atıyoruz böyle lafları.
puanlarım nerede?
Saniye Hanım ilk gün niye vermediniz o puanı?
Hangi puanı?
İlk gün 7.
İlk gün bak tamam damak tatları değişiktir. Bak damak tadının değişiği olur insanın.
Beğendin ama.
Ama beğendiğim oldu, beğenmediğim oldu.
Ha dünkü tatlar ağzın uygun muydu? Yine tuzlu diyordunuz.
Hayır. Ay yo, dünkü tatlara bir şey diyemeyeceğim.
Güzeldi, lezzetliydi ya
Beğendiğim vardı içinde şimdi Zuhal
Tuzlu
yemekler.
Hanım.
demiştiniz ama.
Evet aynen
Hayır.
Bana göre olmayan bir
şaşırma da.
Çorba, bir çorba ekşi geldi.
kadayıftı yani.
Onda lezzeti yerindeydi, kıvamı yerindeydi.
Çorbanın.
Tabii. Kesilmiş mi dünkü çorba?
Hayır.
Yok,
Çok güzel.
Kesilmemişti ama içinde 2-3 tane şey vardı yani.
çorbası güzel.
Ne vardı?
Hamur
Olsun.
Güzele
Ama
şehriyesi vardı.
güzel.
lezzeti vardı.
Yok yani
Siz lezzete vermiyorsunuz o zaman.
ben lezzetinden demiyorum.
Siz bakıyorsunuz koyu olmuş, açık olmuş.
Sizin yaptığınız yorumlara karşı diyorum. Yani ilk gün her şey çok güzeldi. 3 tane el açması vardı.
İlk gün de güzeldi, evet.
Bak.
Sen niye on vermedin o ilkine?
İlk gün çorbası kesikti.
Ona niye on
Ben
Ben
vermedin?
açıklamasını yaptım.
patlıcan yemeğini, yemek diyorum, patlıcan yemeği diyorum.
Sizden o düşük puanları beklemedim.
Neydi onun adı?
Ben 7 verirsem
Bak hepimiz birden konuşuyoruz gene.
Teşekkür ederim. Çok sağ ol.
diğer kayınvalidelerin de ben 7-8 vereceğini düşündüm.
Bunu da alırım.
Birden 4 puan.
İşte bakın o da yanlış. Siz başkasının puanını hiç düşünmeyin.
Sen niye 8 7 vermedin peki?
Siz kendi puanınızdan sorumlusunuz.
Düşünmeyince ben bilmiyorum, ben öyle verdim.
Evet, işte orada hata yaptım. Ben 7 elimde kalabilirdi.
Evet. Çünkü size o gün de dedim ya, siz de dediniz ya şaşırdım ben de.
Olmayan masaya verebilirdim.
Sizin gününüzde de aynı şey oldu. Herkes düşük puan verirler herhalde diye düşündü.
Aynen evet.
Siz kendi yani hesap yapıyorlar ya.
Ben kendim bile düşündüm. Kendim bile düşündüm.
İşte düşünmemeniz lazım. Siz kendiniz hani bakın ben neyi beğendim, çorba nasıl, dur bir ölçüm biçim tartayım bakayım şu bu biraz olmamıştı falan filan. Yani zaten ben hep onu söylüyorum. Yapılan hata, yemek yapılırken yapılan hata eğer o sonucunu etkilemişse yemeğin, önümüze gelen yemeğin, o olmamış demektir.
Cheddarlı mücveri bilmiyorlar sucuklu. Normal cheddar biliyorlar herhalde. Şimdi yeniliğe açık olduğumuz için bizler de bakıyoruz, yapıyoruz. Tabii bizim bilmedikleri için yorum yapıyorlar. Yapabilirler. Doğal haklarıdır.
Ama bugünkü etin tadını hiç almadım. Hiç. Hiç almadım. Suyunu çok çektiği için mi acaba bütün baharatlar?
Çok pişirdiği için, ben de çok beklettiği için sana öyle gelmiştir.
Zaten suyunu o koyduğu suyu
Bir de fırında
Çünkü lokum gibi
çekince daha lezzetli olur.
da kaldı.
olmuş yani, yok şeydi.
Güllaç geldi. Ramazan'ın gülü güllaç.
Ben günümü oynamadım. Aslında ben ilk günde hata yaptım. Çünkü 8-9'luk masaya 7 verdim. 7'mi çok erken kullandım. 7'mi erken kullandığım için diğer masalara düşük puanlar vermek zorunda kaldım. Çünkü gelinimi de düşünmek gerekiyordu. Çünkü ben buraya kazanmaya geldim.
İyi misin İlknur?
İyi Zuhal.
Teşekkür ederim.
Her şey yolunda mı?
Evet Zuhal Hanım. Tabii ben 30 yıllık gelin olduğum için tabii buradaki gelinler de benim gibi çok heyecanlılardır. Zuhal Hanım, onlar da şey yapmışlardır, heyecan yapmışlardır. Yine de bir şey söylemek istiyorum. Her şey için teşekkür ederim. Gelinlerin arkasında durdukları için de, gelinlerini beraber, hep beraber bu yarışmada temsil ettikleri için ben de kayınvalideme teşekkür ediyorum.
Ay, sağ ol. Sağ ol.
Evet. Sen de gelinini kırmayıp gelmişsin.
Evet, ben de gelimi kırmayıp geldim. Haberimiz yoktu, sürpriz yaptı.
Ama ben bugün hani çok konuştum dedim o hani yaş olarak onlardan daha tecrübeli.
Tecrübeliyim o konuyu.
Dedim hani çıkartır yetiştirir şey yapar dedim.
Ya
Dedim yani.
Ben bir şey söyleyeyim mi?
Hani
Belki espri olacak ama hep diyorum ki ben neden yani ben yürek mi yedim? Yani benim şeyimde panik ataklık var. Yani ben bir gün misafirim gelse bile ben 3 gün uyumam. Ne yapacağım, nasıl olacak, şöyle mi olacak, böyle mi olacak Zuhal Hanım? Misafirim gidene kadar ben onun paniğini yaşarım.
panik atak böyle bir şey demek.
Evet yani maalesef öyle.
Ellerine sağlık.
Afiyet olsun.
Yediniz mi güllaçtan?
Beğendiyseniz.
Evet, buyurun. Kim başlamak ister? Kim isterse başlayabilir.
Ben tatlıcı olduğum için.
Tatlısı güzel.
Beğendin mi Hacer'im?
Bir de çok güzel.
Yani
Afiyet olsun.
Teşekkür ederim.
Bir de çok güzel.
Çok sağ olun.
Sevim Hanım?
Benim hoşuma gitmedi. Süt sevmediğimden herhalde. Pek hoşuma gitmedi süt fazla.
Allah'ım yarabbim.
Güzel güzel.
Siz de bugün hiç sevdiğiniz bir şeye denk gelmedi.
Sütlacın
Tabii.
bugün yani sütlacın özel şeyin onun sütü olması gerekiyor.
Güllacım.
Biliyorum sütü oldu da işte bana biraz fazla geldi sütü, ondan olabilir yani.
Evet yani olması gereken bir şey. Bana fazla gelmedi
Bunun mu sütü fazla geldi?
Evet bana.
vallahi.
daha fazla olması lazım.
Daha mı fazla olabilirdi?
Bilmiyorum sonra.
Ben daha böyle kıvamlı yaptım ki fazla olmasın
Tabii.
Bana
söyle
Tatlıların, bu sütlü tatlıların sütü tatlı yok.
şeker az geldi.
olabilir.
Şeker az geldi.
Yani şekerden tuzdan
Ya şekere uyumlu,
Doğru
uzak
şekere uyumlu.
söylüyorum.
durun diyorlar ya, orta
Yaşımıza göre çok.
Şekeri uyumlu, şekeri
karar yapmak için
Hafif olmuş, hafif.
ne çok fazla ne de çok az.
hafif olsun diye.
Şekeri iyi.
Hı? Bir de normal.
Buna, bu süte biraz daha şeker konulsa bu kadar süt tadı almazsın.
Şekeri güzel. Şey süt tadı var yani.
Sen süt tadı aldın.
Süt
Ama
Şeker
tadından dolayı.
sütle yapılıyor ki.
fazla olsaydı o süt tadını almayacaktı.
Sütle yapılıyor ama bu.
Ya da vanilya.
Bunun sütle özelliği bu.
Tamam sütle yapılıyor da şeker.
Vanilya ya da
Tatlı ya.
Bu sefer
Sütünün
keşke koysan.
de bayıltır ya.
tadını almazsa sütlü tatlı olduğunu ne bilecek?
Bayıltır da.
Sütün tadını almadan sütlü tatlı olduğunu belli olmaz.
Evet, doğru söylüyor.
Yani.
Gerçekten elinizden öperim.
Sağ ol. Allah razı olsun.
Çünkü sütle yapılan bir şey.
Hadi canım sen de.
Ama süt tadını almış onun için dedim.
Siz beğenmediniz mi Leman Hanım?
Beğenmemişler.
Ben de beğenmedim tatlıyı.
Niye? Nesi fazla, nesi eksik?
Şekeri eksik bence.
Aslında bu biraz da tercih meselesi.
Tabii.
Kimine göre birazcık da ben daha tatlı severim der.
Damak.
Kimi der ki ben hafif olsun diye az şeker koyalım.
Evet.
Gider miydi birazcık daha?
Bence sütlü tatlılarda şeker çok olmaması lazım.
Gidebilirdi ama böyle kötü mü? Hayır.
Hayır.
Böyle de yenir.
Çok kötü demedim ben. Çok kötü değil.
Ama yani hani daha fazla şeker de bir tık daha konulur mu? Konulur. O artık tercih meselesi. Ama hepten şekersiz değil yani.
Ama gayet hafif aslında.
Hafif, hafif. Tak maskeni al.
Ben sütlü tatlılara hiç yani şeker çok az koyuyorum.
Aa, ben de takmamışım.
Çünkü süt tadını almak lazım.
Ben de sütlaç da yapsam, güllaç da yapsam az koyarım şekerini.
He? Az koyurum. Ben sütlaca hiç koymam ben. Yani çok hafif şöyle
Yani işte kimisi çok
Evet.
ağzıma doyacak kadar.
tatlı, çok şekerli sever.
Evet. Evet, o tercih.
Süt fazla şeker
Damak tadı
Tercih yani.
kaldırmıyor.
tercihtir.
Buyurun Nedime Hanımcığım.
Güzel beğendim.
Teşekkür ederiz.
Afiyet olsun.
Çok sağ olun.
Afiyet olsun.
Teşekkür ederiz.
Bir de mesela ben evde yaptığım zaman fıstıklı dondurma affedersiniz üzerine koyuyorum. Çok güzel gidiyor. O da bir şey
Evet.
Evet.
söylemiş olayım size, bir fikir olsun.
Şey ben de onu yapacaktım da Zuhal Hanım.
Yok yok, senin yapman için demiyorum.
Şey olarak değil. Hani hava şey diye yani bizler dondurmayı çok
Yok bu böyle olur. Yani normalde konmaz zaten de ben öyle bir...
Damak tadıma göre.
sevdiğimiz için ben yani mutlaka
Biz de bir gün bir kere tesadüf yaptık.
evet.
Böyle bir baktım güzel fıstıklı dondurma vardı evde, ayıptır söylemesi. Dedim şunun üstüne bir koyalım, bir güzel oldu. Şam fıstık dondurması ama
Olur.
Evet evet.
yani. Ondan sonra.
Ben şam fıstığını çok seviyorum.
Ama böyle de güzel olmuş. Yok çok güzel olmuş.
Ben deneyeyim o zaman. Belki öyle daha hoşuma.
Şeydi.
Ha, deneyin, çok güzel olur.
Ben her şeyi şam fıstığı çok severim.
Evet öğrenmiş olduk bu arada.
Ben de çok severim.
Çok severim yani.
Peki.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir. İlk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.